Merhaba arkadaşlar. Eğer başlangıç eğitimini bitirdiyseniz e, buradaki pratik derslerine başlayabilirsiniz. E, bu pratik derslerinde iki boyutlu görüntüleri ya da e, elimizdeki mevcut ölçüleri verilmiş perspektif görüntüden e, görebildiğimiz çizimleri üç boyuta aktaracağız. Yani iki boyuttan üç boyuta. E, böylece hem iki boyutlu tasarımı, sketch'i iyice pekiştireceğiz. Hem de e, modeling kısmını, C A D kısmını iyice pekiştireceğiz. Birlikte yapacağız arkadaşlar. Beni takip edeceksiniz. Ee, ve zamanla siz de kendi yorumlarınızı katacaksınız tabi. O halde başlayalım. OK diyorum. Model bir. Burada internetten indirdiğim, sizinle de bunları paylaşacağım. Bu resimleri üç boyutlu hale getireceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu sefer bu ekseni seçiyorum. Evet arkadaşlar. Öncelikle buraya bir line çiziyorum ve bunu otomatik ölçülendirmeyi kapatalım. Evet. Bunun Rapid Dimension'ı inferred'ı aldıktan sonra evet, buraya yirmi yapıyoruz. Bu boşta arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu hemen constraint'lerden bunun merkezi ile orijinimin ya da direkt şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Merkez ile orijinime bu sabitlensin diyorum. Ardından tekrar klavyeden L tuşuna basıyorum. Yani line'ın kısa yolu arkadaşlar. Buradan yukarıya burada altı milimetre yazabilirsiniz. OK dediğinizde bakın altı milimetreyi bozmuyor. Tıkladığınızda oluşturur. Bu da bir ölçülendirme çeşididir. Hızlı yapmanız için kullanabilirsiniz. yirmi beş yapalım.
Tekrar burayı burayı da yedi milimetre. Bakın böyle ölçülendirerek katıları oluşturuyoruz. Farklı şekilde de yapacağız. Şu an sketch üzerinden gidiyorum. Katı üzerinden de gideceğiz. O tarzda da yapacağız. Farklı tarzlarda ve sizin daha iyi öğrenmeniz için yapacağız. Şimdi buraya da ölçülendirme girelim bu sefer. on beş diyelim. Evet. Yukarıya doğru da yirmi beş milimetre. yirmi bir milimetre pardon. Tekrar L'ye basıyorum klavyeden. Buraya sekiz diyelim. Bazen ölçülendirmeyle, bazen böyle hızlı bir şekilde yapıyorum. Ee, bu kısımda bir açılı yüzeyimiz var. Bazen böyle de yapabilirsiniz. Yani temel hatlarını çizip oluşturabilirsiniz. Burada bir komut kullanacağım. Burası on iki milimetre arkadaşlar. Şimdi bu ortasının toplam genişliği sekiz olacak. Ama ben biraz daha hızlı olması açısından bu merkezle buraya dört milimetre diyorum. Okey. Mouse'dan okey diyorum. Ortama, orta tuşuna basıyorum. Buradaki yüksekliği beş milimetre yaptım. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya yirmi yapmıştık. Bu kısmı şöyle bir değişiklik yapacağız. Bu buraya bakın L'ye bastım. Line'a ya da tıklayabilirsiniz. Şu kısma gelip bekliyorum. Bakın e, imleçte üç nokta çıkıyor belli bir zaman sonra. Bak şu an çıkmadı. Bekleyince çıkıyor. Bu imleçin üç nokta çıktığında tıkladığınızda burada size seçenekler sunuyor. Bu line'ın orta noktasını mı tutayım yoksa burada point yani e, o doğrunun herhangi bir noktası senin durduğun yeri mi yoksa orijini mi? Buradan istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Şu an bana e, orijinin yani e, sketch'in tam orijininin e, noktasını tutması gerekiyor. Buradan tıklıyorum.
Extend'e basıyorum. Birleştirdim. Şimdi de trim komutuna tıklıyorum. Bu kısmı trimliyorum ve bu kısmı trimliyorum. Bakın burada önceden kalan bir ölçülendirme ve nokta kaldı. Buna sağ tıklayıp buradan da diyebilirsiniz, buradan da diyebilirsiniz. Delete diyorum ya da klavyeden de delete tuşuna basabilirsiniz. Şimdi D'ye basayım. Sketch'im ne durumda? Bakın bazı yerler yeşil, yani tanımlanmış, bitmiş iken bazı yerler henüz daha tanımlanmamış. Şimdi bunu daha tamamlamaya çalışalım tekrar. Bu merkezden on iki milimetre, yani normalde yirmi dört. Bakın burası ve her yer bir anda yeşil oldu. Yani sketch'im şu anda tamamlanmış durumda. Şimdi hatırlarsanız çizimimiz buydu. Belli bir noktaya da getirdik. Şimdi ben bunun oluştururken bu yarısını çizdim. Tamamını çizebilirdim. Ama ne göstermiştim size hatırlarsanız? Mirror feature, mirror curve komutu vardı. Şimdi arkadaşlar hepsini tıkladığınızda zaten connect curve seçili. Hepsini seçiyor. Bana nereye göre mirror yapacağım dedi. Tıklıyorum burayı. OK diyorum. Bu kısma da şimdi ben bunu oluşturdum ama eğer bunu oluşturma oluşturursam bu katı yaparken hata oluşacaktır. Bunu ne yapmam lazım? Bu line tipini değiştireceğiz arkadaşlar. Line tipini nasıl değiştireceğiz? Sağ tıklayıp ya da sağ tıklayıp bakın bunu e, referans çizgisine çevirebilirsiniz. Gördünüz değil mi? Şu an o bir e, referans çizgisi haline geldi. Yani e, bir düz bir çizgi değil artık. Bakın yok oldu. Onu nasıl yaptık? Tekrar göstereyim. Convert to Archive diyor. Ya da Burada da aynı şekilde aktif ediyorsunuz. Yani bunu aktif ediyorsunuz ya da deaktif ediyorsunuz. Bastığınızda tekrar aktif olur. Sketch'i sonlandırdığınızda bu görünür. Katıyı oluştururken muhtemelen hata verecektir arkadaşlar. Ha, hata vermedi. Çünkü onu seçmediği için hata vermedi. Normalde hata verebilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Genelde bu tarz çizgiler bırakmamaya çalışın. Bunu siz her zaman convert edin, değiştirin. Evet. Şimdi Extrude'a basıyoruz ve kırk milimetre kalınlık veriyoruz arkadaşlar. İsterseniz diğer yöne de atabilirsiniz. Şimdi bakalım. Bakın çizimimizi bitirdik. Burada ama şu sketch'i yok etmek istiyoruz. Bunu göstermiştim hatırlarsınız. Extrude'a sağ tıklıyoruz. Make Sketch Internal diyoruz. Daha sonra da menüden, formattan Move to Layer diyoruz. Ve bunu kendi layer'ına altmış bire attık. Klavyeden C T R L diyoruz. altmış biri de kapatıyoruz. Bakın ilk katımızı oluşturduk. Bunu hemen kaydedelim.